Daha önce karşılaştırma videosu yapmıştım ama bu sefer ajandamın içini göstermek istedim. Öncelikle aylık kısmı dolduruyorum. Bazen sadece günlük bir şekilde devam ettiriyorum. Bazen bir hafta boyunca hiç yazmıyorum. Bazen iki hafta boyunca hiç yazmıyorum. Daha sonra bir oturuşta dolduruyorum. Bu sefer sadece bir haftalık kısmı dolduracağım. Bu kısma genellikle bol çizim ve sticker koymayı seviyorum. Çizim yeteneğim veya deneyimim olmadığı için de Pinterest'ten basit doodle'lara bakıp yapıyorum yaptığım şeyleri çoğu zaman. Ajanda kullanmaya başladığımdan beri te-, beni temsil eden basit bir karakter kullanıyorum. Genelde duygularımı ifade etmek için çiziyorum bu karakteri ve ajandanın farklı farklı yerlerinde, birçok yerinde bu karakterin beni temsil etmesi ve farklı duygularla çizilmiş olması hoşuma gidiyor. Çok uzun zamandır Carioca'nın bu renkli kalemlerini kullanıyorum ve özellikle gri rengini çok seviyorum. Her şeyde kullanabiliyorsunuz. Yani hem highlighter olarak kullanabiliyorsunuz, hem yaptığım çizimleri boyamak için kullanabiliyorum. Genel olarak kullanışlı bir seri Carioca'nın bu kalemleri. Sticker kullanmaya bayılıyorum, almaya da bayılıyorum ve genellikle stickerlarımı Instagram'daki küçük işletmelerden alıyorum. Aylık kısmı bitirdikten sonra haftalık kısma geçiyorum. Bu kısım benim için biraz daha günlük yazma tadında geçiyor. Dönüp okuduğumda bana o günü hatırlatacak, neler hissettiğimi söyleyecek şeyleri yazmayı seviyorum buraya genellikle. Bazı günler sadece duygularımı, bazı günlerse sadece yaptığım şeyleri barındırıyor bu haftalık kısımlar. Yani o anki moduma, yaşadığım o haftaya göre çok fazla değişiyor buranın içerisinde yazılan şeyler.
Yine bu kısmı da az da olsa sticker ve highlighter ile renklendirmeyi seviyorum. Bazen de hiç içimden gelmiyor, dümdüz yazılmış bir şekilde hiç renklendirmeden bırakabiliyorum. O tamamıyla sizin o anki ruh halinize bağlı olarak değişiyor.